GİSBİR heyeti Ekonomi Bakanlığı Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü'nü ziyaret etti.
Toplantıya Kalkınma Bakanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı yetkililerinin yanı sıra GİSBİR adına GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür, GİSBİR Muhasip Üyesi Orkun Özek ve GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti katıldı. Toplantıda gemi inşa sektörünü desteklemek için teşvik, Ar-Ge ve inovasyon konularında görüş alışverişinde bulunuldu.
Toplantı sonrası GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür ve GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti toplantı hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Genelde konuştuğumuz konular dünya gemi inşa sanayinin bir aşağı doğru gidişinde Türk gemi inşa sanayini nasıl yukarı doğru götürürüz kapsamında konuştuk. Bu konuda yapılabileceklerle yapılamayacaklar konusunu irdeledik. Malumunuz destek istemek kolay ama destek istendiği zaman ülke ekonomisinin inişe geçmeye başladığı zamanlar oluyor genelde. Dolayısıyla bütün sektörler destek talep ediyorlar. Bizim destek talebimiz bir parasal destekten çok Ar-Ge, inovasyon, yeniden yapılanma gibi konularda oldu. Ve bu konularda da sevinerek gördük ki devlet kademelerinin bakış açısı çok çok olumlu. Bu konuda tabii yapılacak olanları tek başımıza ilerlemek istemiyoruz. Devletimizin ilgili kademeleriyle, ilgili bakanlıklarıyla koordineli şekilde ilerlemek istiyoruz. Bu toplantı da bu amaca hizmet etmiştir. Ve gördüğümüz kadarıyla olumlu sonuçlarını da 1-2 ay içinde hazırlanacak raporlarda yine aynı şekilde bakanlıklarımızla koordine ederek bitireceğiz ve sanıyorum sektör için çok faydalı olacak.
Ekonomi Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı'nın yatırımla ilgili temsilcilerle bir toplantı yaptık. Burada ideal bir gemi inşa sanayinde teşvik politikası ne olsa olmalı, bizim beklentilerimiz nelerdir? Karşılıklı bir fikir alışverişi yaptık. Yani bu toplantının birinci amacı biz ne bekliyoruz, onların aklından ne geçiyor, hangisi uygulanabilir, hangisi uygulanamaz, bunu anlamaktı. Birbirimizi anladığımızı düşünüyorum öncelikle. Biz onlar açısından bizim için önemli olan şeyleri söyledik. Onlar da teknik açıdan, kendileri açısından teknik konuları paylaştık. Bundan sonra daha birbirimizi anlayarak ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Önemli olan uygulanabilir teşvik politikalarını sektöre kazandırmak. Bunun da inşallah bu toplantılar sonucunda böyle bir sonuca ulaşacağımızı umuyorum.